Rahmetli ecdadımız böyle yaparlardı deyip yapamazsın sen. Rahmetli ecdadının zamanında öyleydi. İnternet yoktu, medya yoktu, fiskü fucur yoktu. Uzaktan bir adam görülünce kafasında beyaz bir sarık yok demek gavur bu diye köy muhtarı tedbir alıyordu. Şimdi öyle değil artık. Kimse gelip toprakları işgal etmiyor. Kabloyu bile kaldırdılar. Kablosuz dalgalarla insanların beyinlerini işgal ediyorlar. Demek ki bu dönem Müslümanların imanlarının korunması gereken, iman yatırımının artırılması gereken bir dönem. Çünkü dalga dalga küfür geliyor. Müslümanlar hala eskilerimiz rahmetli böyle yaparlardı. Eskilerden alınacak tek şey mezarlıklardır. Onlar da toprağın altına gömülüyordu, biz de toprağın altına gömüleceğiz. Aksi takdirde biz zamansız bir iş yapmış oluruz. Mekansız bir iş yapmış oluruz. Ramazan ayında hacca gitmek gibi olur bu. Ben hac niyetiyle gidiyorum demekle Ramazan ayında hac yapmış olur mu bir Müslüman? Ne zaman neyi yapacağımız önemli. O zaman ölçümüz şu bizim. Bütün politikamız, önceliğimiz imanımız üzerinde. İmandan sonra iffet, namus üzerine yatırım yapıyoruz. Sağlık ve hayatta kalma mücadelesi için yatırım yapıyoruz. Ondan sonra helal mal kazanmak için yatırım yapıyoruz. Ondan sonra çoğalıp kalabalık bir ümmet olmak için nesil yatırımı yapıyoruz. Bir planımız olması lazım bizim. Bir Müslümanın yedi tane çocuğu varsa, evlenip de biraz daha çoğalayım diye bir politika gütmesinin bir manası yok herhalde. Onun artık çocuk eğitimine yatırım yapması lazım. Öbür Müslüman filan yaşa geldiği halde hala evlenmediyse onun üzerinde evlilik yatırımı yapılması lazım. Nerede, ne zaman, ne lazımsa onu gütmeliyiz biz. Onun peşinde koşmalıyız ki Medine'deki İslam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına öğrettiği ve yaşattığı İslam'ı yaşamış olalım. Aksi takdirde kardeşler, gördüğünüz gibi sizde herkes bir tarafından çekiyor. Çektiği şey İslam'a ait, doğru. Ama İslam'ın kaçta kaçı onu bilmiyoruz. Alıyor, kılık kıyafetiyle uğraşıyor Müslümanın. Şu kıyafeti giy cennettesin diyor. Yok alimallah öyle bir şey ya. Ebu Cehil de sarıklıydı canım. Ebu Cehil kot pantolonu giymiyordu, yemin edebilirim. Yemin olsun Ebu Cehil kot pantolon giymiyordu ya.
Ebu Cehil de belki sarıklı, cübbeliydi. Hem de ipek kumaştan cübbesi vardı muhakkak. Tek başına cübbe, sarık, şalvar, sakal, bunlar hiçbir anlam ifade etmiyor. Tek başına olduğunda Ebu Cehil'de de vardı bunlar. Yürekte iman olacak, alnın secde görecek, cebinde faiz olmayacak, sakalın mübarek o zaman. Oh, oh ne güzel sakal işte. Al sana melek sakalı. O zaman pantolonun ne model ona bakarız. O zaman şalvar niye giymiyorsun deriz. Helal yemedikten sonra, Allah'ın haramlarından kaçmadıktan sonra, Kur'an okumanın da, Kur'an'ı ezberlemenin de bir yararı yok.